Tabii yakın zamanda bir seçim gerçekleşti. İki listeyle seçime girildi. Sayın Başkanımız tekrar halkın, esnafımızın desteğini alarak başkan olarak seçildi. Kendilerine ve yönetimine başarılar dilerim. Umut ediyorum ki Şanlıurfa'nın sorunları, tüm emlakçıların sorunlarını dile getirecek potansiyele sahip, işini severek yapıyor Sayın Başkanımız. Şanlıurfa'nın ciddi anlamda sıkıntıları var. Ev kiraları çok yüksek. Şehir planlanmasında ciddi anlamda sıkıntı var. İmar alanımızda sıkıntı var. Arsalar çok yüksek. Dolayısıyla buna bir çözüm gerekli. Sayın Başkanımız da olaya hakim. Kendisi de kapsamlı araştırma yapıyor. Kendi araştırmalar sonucu bize bilgi sundu. Sağ olsun, biz de bilgilerinden istifade ettik. İnşallah Şanlıurfa için katkı sağlayacaktır. Kendilerine başarılar dilerim. Sağ olun.
Parti heyetine, il başkanlığı başta olmak üzere hepsine çok teşekkür ederim. Bize hayırlı olsun ziyaretine geldiler. Şehrin güncel sorunlarıyla alakalı beraber istişareler ettik. Kendileri de şehri seven bir başkanımız. Mücadelesi bu yönde, bunu biz anladık. Kendilerine ve gelen bütün heyete teşekkür ederim. Saygılar sunarım.